Bu gece de hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Bu gece bir izleyicim şunu sormuş. Benimle oyun mu oynuyor yoksa hisleri gerçek mi? Buna bakabilir miyiz demiş. İki destemiz var. İlk destede apatit, ikinci destede deniz kızı. Apatit olan tarafta ilk destemiz Melek Tarotu. Deniz kızı olan tarafta da Marsilya Tarot destesi. İkisi arasında odaklanıp seçin. Hemen başlayalım. Size olan hisleri gerçek mi yoksa sizinle oyun mu oynuyor? Bu çok önemli bir konu. Benim TikTok'ta da çok sıklıkla yaptığım bir konu bu. Çünkü bunun cevabı hani çok net ve basit aslında. Çok uzatmanın da anlamı yok. <laughs> Evet veya hayırdır. Çok detaylı bir anlatım çıkmayabilir ama yine de burada bir de uzun bakalım. Bakalım sizinle oyun mu oynuyor yoksa hisleri gerçek mi? Ben hemen deniz kızını kenara alıyorum. Apatit seçenler hoş geldiniz. Toprak altılı, toprak kraliçesi, ay kartı ve toprak şövalyesi. Şimdi ben burada şunu da açacağım. Sizinle kesinlikle oyun oynamadığını söyleyebilirim. Size karşı hisleri gerçek aşk. Duygularında samimi, başı dik, alnı ak, dürüst genç bir insan. Boğa, Başak, Oğlak ve Balık enerjisi verdi. Siz veya karşı taraf bu enerjilerde olabilirsiniz. Ama sizin probleminiz bambaşka bir şey. Sizin maddi, kariyer, yaşla alakalı durumlar ya da evlenip boşanmışlık. Mesela belki siz çocuklu bir hanımefendisiniz ama bu beyefendi bekar, daha önce hiç evlenmemiş. Hani böyle bir durum var. Ve bence birazcık maddi konularda, yani bu kadar çok para kartlarının çıkması bana hani toprak kartları birazcık da hani bu insanın maddi olarak belki de size henüz yani isteklerinize, taleplerinize yetişemeyeceğini düşündüğü bir durumdan bahseder. Ve burada diyor ki bu insanın bir kredisi olabilir, borçları olabilir, sabit maaşla çalıştığı bir işi olabilir ve bu işinden yeterli, gerektiği kadar, beklediği kadar kazanç sağlayamıyor olabilir. Veya hani şüpheleri var. Hani sizi memnun edebilir mi? Sizi mutlu edebilir mi?
Ama kesinlikle burada sizinle oyun oynamıyor. Hatta sizin yani hani ona güven veren bir yapınız var. Ayaklarınız o kadar yere sağlam basıyor ki ona karşı o kadar düşünceli, sıcakkanlı ve duyarlı davranıyorsunuz ki size sadık olma isteği duyuyor. Ve çok onurlu, kibar bir insan. Alnı ak, başı dik, genç birisinden bahsediyoruz burada. Verdiği sözleri tutan, tutmak isteyen, boş konuşmayan birisinden bahsediyoruz. Ama maddi, kariyer, ekonomik, eğitim, askerlik falan gibi sorunları olan birisi bu kişi. Ve hani bunları, yani bu durumunu, kendi durumunu ikiniz arasında bir engel olarak gördüğü için korkuyor. Ve siz bu durumu hissedebiliyorsunuz ama siz onun bu tavrını sanki kaypaklık gibi algılıyorsunuz. Siz ona güvenemeyeceğinizi düşünüyorsunuz. Halbuki ikinizin ortasında korkular var, yanılsamalar var. Siz mesela başka konulardan dolayı ona güvenemiyorsunuz ama zannediyorsunuz ki o sadık olamayacak veya işte o verdiği sözleri tutamayacak. Aslında öyle bir insan değil bu kişi. Sadece maddi sorunlarla uğraşan birisi. Kariyer sorunları, borç, alacak verecek durumları, kariyer konuları, yükseliş, para, maaşla ilgili konular. Yani hani onun derdi aslında size sadık kalıp kalamayacağını düşünmek değil, kalabilir diye düşünüyor. Veya işte sizinle anlaşıp anlaşamayacağını düşünmek değil. Çocuğunuz varsa onun derdi o da değil. Her konuda ona güvenebileceğinizi düşünüyor. Tek endişe maddi olarak kendini eksik görüyor bu insan. Ve siz aranızda zaten hani böyle bir durum olduğunu sanki seziyorsunuz, hissediyorsunuz. Yani burada ama aranızdaki temelde karma bu. Yani siz sezgilerinizle hissettiğiniz şeye güvenmekte, inanmakta zorlanıyorsunuz. Siz bu insanı seviyor olabilirsiniz. Hatta temelde güvenebileceğinizi de hissediyor olabilirsiniz ama bir nokta var. O noktada boş kalıyorsunuz ve o noktada sezgilerinizi dinleseniz aslında size doğru yolu gösterecek. Ya bu insanın maddi sorunları var işte anla diyor belki iç sesiniz. Ama siz diyorsunuz ki yok ya bu kişi beni sevmiyor ya da işte sözlerinde dürüst olmayabilir. Genel hani günümüz problemi, modern aşk ilişkilerinde temel problem ama bu aslında bir karmadan kaynaklı. Yani onun hakkında böyle olumsuz düşünmeniz ve bunu olumlamalarla değiştirmeliymişsiniz. Yani bu bakış açınızı değiştirebilirseniz ancak ikiniz arasında mutluluk gelecek. Ve burada da diyor ki bu insanın bir amacı var aslında.
Bu amacı konusunda o net ve kararlı. Senin de ne istiyorsan buna odaklanman gerekiyor. Yani siz eğer bu insanla ciddi niyet istiyorsanız beklemeniz, sabretmeniz ve isteğinize olumlu bir şekilde odaklanmanız. Yani ben bu insanla evlenemeyeceğim şeklinde değil de evlenebiliriz, İşte ben beklersem olur, birlikte çaba sarf ederiz, bir yuva kurarız falan gibi düşünce yapısı çalıştırmanız gerekiyor. Ve burada da işte antik bilgelik, ya bu bilgiler sizde var aslında. Yani siz sevildiğinizi de hissediyorsunuz bence ve daha açık fikirli olmanız yönünde tavsiye var. Yani sizin beklediğiniz ruh eşiniz bu insanla hiç uyuşmuyor, bağdaşmıyor olabilir. Mesela tipiniz olmayabilir veya sizin beklentileriniz bu kişiden farklı şeyler olabilir. Daha maddi olarak yüksek birini bekliyordunuz belki. Ya da eğitim olarak daha yüksek birini bekliyordunuz. Ya da görünüş olarak bu kişiden daha farklı bir yapı bekliyordunuz. Karakterini farklı bekliyordunuz. Ama burada diyor ki biraz daha açık fikirli olmalısın bu insana karşı. Evet, bir de bu insanın yakınlarında bir arkadaşı ondan hoşlanıyor olabilir. Yani hani burada sanki size bir rakip attı. Böyle bir durum da var. Ve siz belki de bundan dolayı ona güvenmiyorsunuz. Yani hatta bir başkasını kıskanıyor olabilirsiniz ama burada diyor ki bu insan seni tatlı dille ikna etmeye çalışacak. Fakat sen gerçekten çok temiz kalplisin ve kendin gibi bir insan istiyor olabilirsin. Yani bu kişiden o zaman size bir güvence vermesini bekleyebilirsiniz. Ki o da bunu yapacak. Hani ne isterseniz söz vermesi olabilir bu. İşte söz takalım, nişan takalım demesi olabilir bu şu tarihlerde. Hani bir amaç belirleyelim deseniz bu insan bunları yapacak. Ve verdiği sözleri de tutacak. Ve bu insanla büyük bir anonsta da bulunacaksınız. Yani bu kişi aslında iyi niyetli, temiz kalpli, saf, size hizmet etmek istiyor, alçak gönüllü. O da sizin amacınızı merak ediyor. O da aslında oyun oynansın istemiyor kendisiyle. O yüzden hani burada duygularında samimi bu insan. Kesinlikle sizinle oyun oynamıyor. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum ilk deste. Geldik, apatiti kenara aldık. Deniz kızı, küçük deniz kızı Marsilya tarotu seçenler hoş geldiniz. Tılsım altılı, kılıç yedili. Şöyle yukarı alalım. Tılsım kralı, tılsım beşli.
Şimdi bu insanda net, dürüst olmadığı, yalan söylediği konular var. Ve bir ayrılık hatta. Şimdi bu insanın kalbi kırık olabilir. Kendisi bir ayrılık aşamasında olduğu bir ilişkisi olabilir. Ve ben şurada şunu görüyorum. Size net ve dürüst gelmiyor bu insan. O yüzden sizin hislerinizle oynuyor gibi geliyor size ve gerçekten de burada büyük yalanlar söyleyen ama buna kanıtlar sunan bir insan var karşınızda. Bu insan Boğa, Başak, Oğlak enerjisi taşıyor olabilir. Kova, Terazi, İkizler enerjisi taşıyor olabilir. Olmak zorunda değil. Bu burçlardan olmak zorunda kesinlikle değil. Ama bu kişinin hayatında gerçekten ya onu olumsuz yönde etkileyen bir dişil figür ya da bir partner var. Ve bu insan aslında size duygu geliştirmese bile sizinle oynuyor ve yaptıklarını maddi bir şeylerle kapatabileceğini düşünüyor ya da kendince, hani burada hepiniz tabii ki maddiyata düşkün insanlar olmayabilirsiniz. Eğer ki diyorsanız Rengin bu şekilde kapatamaz, o zaman da diyor ki elimde kanıtlarım var, tanıklarım var, hani sabit somut delillerim var. Delillerimle bazı yalanları kapatabilirim. Böyle maalesef. Şimdi bu insanla şöyle bir durumunuz olmuş olabilir. Gerçekten çok yardıma ihtiyaç duyduğunuz bir dönemde, burada böyle 5-6 yıllık bir döngü, bir de 7 aylık bir süreç vermiş. Böyle bir dönemde tanışmış olabilirsiniz ve bu insan size bir yardımda bulunmuş olabilir. Gerçekten bir yardımı hayrı dokunmuş olabilir ama bu kişi daha tanıştığınız ilk dönemlerden beri size yalan söylüyor. Burada yalan söylediği konu her birinizde farklı olabilir. Mesela bazılarınız da bekarsa maddi durumunu yalan söylemiş olabilir. İşte bekarsa kız arkadaşı olabilir, evli olabilir, eşi olabilir. Hani her birinizde konular farklı farklı ama hem duyguları konusunda aldatıcı davranıyor size. Çünkü burada Tılsım Beşlisi kartı aslında bu insanın yoksunluk enerjisinden dolayı size geldiğini gösterir. Yani bu insanın belki de işte evinde eşi olmadığı dönemlerde size düşkün oluyor. Evinde eşiyle kavgalı oluyor. Kız arkadaşıyla ayrılıyorlar, size geliyor. İşte karısıyla kavga ediyor, size düşüyor. Yani hani burada öyle bir döngü var ki bu insan sizden bir şeyleri net saklıyor. Öğrenseniz kırılacağınız durumlar var. Oyunlar oynuyor ve bu oyunları kapatmak için de çok güzel deliller sunuyor size. Siz ise onu çok güvenilir, sağlam, ayakları yere basan, maddi durumu yerinde, kendi işinin patronu olabilecek ya da güven veren bir kişi olarak görüyorsunuz. Yani o kadar algınızı bozabiliyor ki.
Mesela maddi durumu kötüyse bile siz onun maddi durumunu çok iyi biliyorsunuz. Evliyse bile bekar biliyorsunuz. Hani burada algılarınızı da bozan bir insan var. Çünkü etrafında da sanki hani kendini mesela evliyse bekar tanıtıyor, eşini takmıyor gibi gösteriyor. Maddi durumu yerinde değilse çok zenginim gibi bahsediyor kendinden. Hatta bunu gösterebilecek şeyler sunuyor. Etrafa manzaralar sunuyor, böyle bir araba, ev gibi. Ve burada hani yutuluyor. Bu insanın yalanları sizin tarafınızdan, çevresi tarafından yutuluyor. Ama bu insan aslına bakarsanız güvenilir birisi değil. Hatta bir ayrılık aşamasında olan birisi ya da ayrılması gereken birisi. Aksi halde sizin kalbinizi daha çok kıracak bu kişi. Bu kişi sizi kıskanıyor, kontrol etmeye çalışıyor. O yüzden sizin üstünüzde kötü oyunlar oynuyor. Yani biraz manipülatif, narsist olabilecek birisi. İlişkinize burnunu karıştırmaya çalışan dış etkenler de olabilir. Mesela onun bir baskıcı annesi, eşi, partneri, ex partneri gibi. Ve burada sanki hani bu insanı kendine bağlamaya çalışan birileri de var diyebilirim. Burada özellikle de saflık ve temizlikten bahsetti. Bu insanla ilgili saf ve temiz kararlar almamaya dikkat edin. Yani o sizi biraz çocuksu olduğunuz için tercih ediyor olabilir. Ve burada da hani almanız gereken dersleri artık almanız gerektiğini söylüyor. Ve yeni bir aşk sizi bekleyecek. Aslında bu insanı olduğu yerde bırakırsanız yeni birisi sizi bekleyecek. Ve burada da gerçek aşktan ve bağlılıklardan söz ediyor. Yani bu insanın gerçekten de bağlı olduğu ve sevdiği bir başka ilişkisi, partneri veya ex partneri, görüştüğü birisi, birileri olabilir. Burada da diyor ki ağır adımlar atmalısın. Yani bu insanla ilgili. Bu insan senden duygularını, gerçekleri saklıyor olabilir diyor. Ve burada da özellikle bu insandan size haberler gelebilir. Ve bu haberler sizi çok etkileyecek haberler ama siz artık dış görünüşe bakmayın. Kendi hislerinize ve isteklerinize odaklanın. Şu anda bu insanla ilgili doğru zaman değil diyor. Yani bu insanla ilgili belki ileride bir şeyler değişecek ama şu an size yalan söylüyor. Sizin hislerinizle oynuyor. Sizinle oyun oynuyor olabilir. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.